Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, videomuzun konusu hakikaten mihenk taşı, böyle deste başı dediğimiz bir mesele. Nedir bu mesele? Mevcut ehli sünnetin farzın ne olduğunu bilmeyişi. Farz nedir dostlar? İşte eğer mezhebim var diyorsanız, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diyorsanız, Kur'an yetmez diyorsanız, siz farzı bilmiyorsunuz. Farz Allah'ın koyduğu kesin hükümlerdir. Sünnet de arkasından gelen uyduruk hikayelerdir. Neden uyduruk hikayeler? Çünkü sünnetler zaten kendi arasında 100 çeşit. Hangisinin sünneti ötekinde hangisine uyuyor, hangisinin sünneti hangisinde sünnet değil. Karma karışık. Ama asıl problem adamlar farza iman edemiyorlar, farzı tarif edemiyorlar. İşte televizyon programına çıkmış iki tane ehli sünnetin kravatlısı. Cübbelilere göre bunlar zaten fasık bilmem ne şu bu. Bunlar da cübbelileri severler. Ama işin güzel tarafı bizim söylediğimizde anlamayan yeni nesil ya da beyni cübbeliler diyelim. Anlamayanlar kendilerine bizzat buyurun dinleyin diyoruz. Sadece dinleyin kardeşim. Konu önemli değil. Nasıl hüküm verdiğini anlayın. Yani ben parmağımla bir yeri gösteriyorum, adam parmağımın ucuna bakıyor. Parmağımın ucuna bakma kardeşim, gösterdiğim yere bak. Bak diyorum adama, adam buraya bakıyor. Buraya bakmayacaksın, gösterdiğim yere bakacaksın. Şimdi burada gösterdiğim yer nedir? Farz meselesi. Eğer siz farzı anlarsanız, taklitçiliği adamların nasıl size sunduğunu anlarsınız. Bir de aklını kullananlara hakaret ediyor. Kendisi farzın ne olduğunun farkında değil. Kendisi söylediği cümlenin ne manaya geldiğinin farkında değil. Bir de düşünüp soru soranlara hakaret ediyor. Buyurun, hep beraber dinliyoruz. Bakın ne diyor şimdi.
Ağzın içi vücudun dışıdır. Diş dolgusu ve kaplaması olduğu zaman, diş dolgusu ve kaplaması olduğu zaman bunun aynı şekilde guslu olmaz.
Bakın Hanefi mezhebinin hükmünü veriyor. Hanefi mezhebine göre diyor, ağızda diş dolgusu varsa sen cenabet geziyorsun kardeşim diyor.
Ne oldu şimdi? Tuhaf değil mi? Arkadaşlar bakın. Aslında mezhepleri çöpe atmak için çok basit bir örnek. Adam ben diyor taklitçiyim kardeşim diyor. Ben diyor taklit edeceğim diyor. Adamın birisi diyor 670'te doğmuş 750'de ölmüş diyor. Ben diyor bu adamı taklit edeceğim diyor. Resul'den diyor 200 sene sonra doğmuş ölmüş önemli değil diyor. Ben diyor bunu taklit edeceğim. Bu adamın adı diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri demiş ki ağzınızda dolgu varsa gusül abdestiniz kabul olmaz demiş. Bu kadar basit, net. Aklını kullanamazsın, düşünemezsin, neden, niçin, nasıl diye soramazsın. Ben şimdi ne yapacağım kardeşim, öleyim mi diyemezsin. Peki çözüm ne? Çözüm İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri öldükten sonra doğan adamın hükmüne geçmek. Peki bunu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri kendisi onaylayabilir mi? Onaylayamaz. Neden? Çünkü öldü, öldü. Şimdi düşünmesini bilmeyenler ya da düşünemeyenler ya da düşünmeye korkanlar. Bakın kardeşim, düşünmeniz gereken şeyi söylüyorum sana. Dördü de hak mezheptir diyen kim? Faili meçhul. İmam-ı Azam ölmüş, arkasından gelen Hanbeli demiş ki, onun demiş gusle bir zararı yok demiş. Hanifi mezhebine göre bu da doğruymuş. Hanifi mezhebine göre bu da doğruymuş diyemezsiniz. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife arkasından kendisi öldükten sonra gelen bir fikri onaylayamaz. Bu da doğrudur diyemez. Beyninizi kullanın, beyninizi, aklınızı kullanın. Şimdi bakın güzelce dinleyelim. Farza gelince dikkat edeceğiz.
Peki çaresi ne? Efendim bu zaruret, zaruret değil. Bugün aynı şekilde müteharrik dişler takılıyor. Girip çıkan dişler, protez dedikleri diş var.
Evet.
Onda yapabilirsin. O da olmaz dersen tamam dişini doldur, kaplat, doktorunla görüş. Ama dört mezhepten ikisi İmam Malik ve İmam Şafii Hazretleri evet gusülde ağzın içerisini ve burnu yıkamak lazım ama farz değil diyor.
Duydunuz mu arkadaşlar? İki tane mezhep farz değil diyor. Şimdi farz değil diyen adamların Allah'ı ve Resulü ve Kur'an'ı aynı. Şimdi bu adamlar, bu iki kişi aynı havayı teneffüs edip aynı oksijeni alıyorlar ve diyorlar ki farz değil diyorlar. Diğer ikisi,
Ama diğer ikisi İmam Azam Ebu Hanife ve İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri farz diyor. Bu ikisi farz diyor, o ikisi aynı şekilde farz değil diyor.
evet, şimdi bunları boş verin. Bunların zaten yani babaları, anneleri Hindu olsaydı bunlar ineğe tapardı. Anneleri, babaları Yahudi olsaydı ağlama duvarının karşısında bu adamlar sallanıyordu. Sorun itiraz edemezler.
Hedef sizsiniz dostlar. Ben size soruyorum. Ben size soruyorum. Aklınızı kullanın. Allah aynı, Resul aynı, Kur'an aynı. İkisi farz diyor, ikisi farz değil diyor. Peki farzı tarif eder misiniz? Şimdi farzı tarif ettikleri zaman içtihat diyemeyecekler. İcma, kıyas diyemeyecekler. Coğrafyaya göre de diyemeyecekler. Ağzının içindeki diş kardeşim. Ağzının içindeki dişin dolgusu coğrafyaya göre değişir mi? Hani bir kıvırma vardır biliyor musunuz? İşte efendim kan abdesti bozar mı? İşte şöyle bile. O farklı coğrafyadalarmış. Canlarım benim, yerim sizin farklı coğrafyalarınızı. Dişin dolgusu da mı farklı coğrafyaya göre değişiyor? Bunların hepsi birbirinin mezarını ziyaret eden adamlar. Bazıları da bazılarının talebesi. Ama önce doğup ölen İmam-ı Azam Ebu Hanife. Farz demiş ölmüş. Şimdi paşam da çıkmış diyor ki ikisi farz diyor, ikisi farz değil diyor. Bizim burada sormamız gereken soru şu. Sen farzın ne olduğunu biliyor musun? Bir aynaya bak, aynaya. Aynaya bak da farzı tarif et bana. Şimdi adam bu soruyu duyunca diyor ki şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız kardeşim? Birisi farz diyor, birisi farz değil diyor. Erdemli, ahlaklı, takvalı, sağlam bir ehli sünnetsen o kaplamayı, o dolguyu söküp atacaksın. Ben Hanefiyim kardeşim, diş bana lazım değil, bana cennet lazım diyeceksin, devam edeceksin. Bu kadar basit. Ama yok, kıvırmak mı istiyorsun? Can tatlı mı? Simidi çaya bandırıp yiyen tanıdığım insan vardı benim, dişi olmadığı için. Adamda diş yok, simidi çaya bandırıp yiyordu. Ben götürdüm, Allah razı olsun. Rıdvan abiye dişlerini yaptırdım. Rıdvan Gençer, Gençer Diş Polikliniği. Gidin adam görün adam. İstanbul Bahçeşehir. Öyle erdemli, ahlaklı bir Müslüman. Şeker hastalığından 32 tane dişi olmayan adamın tedavisini ücretsiz yapan adam. Böyle bir insan. Şimdi neyse konumuz o değil. Rıdvan abiye de selamımız olsun. Hatırladım. Şimdi dostlar, İmam-ı Hanifi'ye bağlıysanız, yani siz Hanifi mezhebindenseniz ve dişinizde kaplama ve dolgu varsa ne yapacaksınız? Önce buyurun seçenekleri dinleyelim. Ne yapacağız şimdi? İkisi farz dedi, ikisi değil dedi. Ne yapacağız?
Dolayısıyla Hanefi ve Hanbeli mezhebinde olan bir Müslüman, kadın olsun erkek olsun, dişini doldurttuğu veya kaplattığı zaman Maliki ve Şafii mezhebini gusül, abdest ve namazda taklit etmesi lazım. Aksi halde cenabetten kurtulamaz.
Gördünüz mü?
Bakın, aksi halde cenabetten kurtulamaz. Bir ömür cenabet gezer. Neden? Eğer dişini dolgu yaptırdıysa ya da kaplama yaptırdıysa mezhebini değişmek zorunda. Fakat kurduğu cümledeki zavallılık, acizlik nerede biliyor musunuz? Abdest konusunda oraya uyması lazım. Diğer konular ne olacak? Gusül abdesti konusunda mezhep değiştirmesi lazım. Peki namaz konusunda ne yapacak? Ya da diğer mezhebi konularda ne yapacak? Oradan halen Hanifi kalacak biliyor musunuz? Zavallılar. Bu şeye benziyor. Mesela arkadaş ben Fenerbahçeliyim, Fenerbahçeliyim. Bir dakika arkadaşlar kusura bakmayın 10 dakika Galatasaraylıyım. Bir duş alıp geleyim. 10 dakika Galatasaraylı kalıyorsun. Sonra dönüyorsun. Diyorsun ki ben yeniden Beşiktaşlıyım. Yazık ya. Bir insan yani kendi beynine bu kadar zulmeder mi ya? Kardeşim iki seçeneğiniz var. İlkeli olun, ilkeli. Münafıklık yapmayın, ilkeli olun. Eğer senin kaplaman varsa dişinde ya da dişine dolgu yaptırdıysan artık sen ölene kadar mezhebini değiş. Gusül abdesti alırken Hanbeli olacaksın, sevişirken Hanifi olacaksın. Ne kadar güzel ya. Ya siz Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? Halen daha farkına varmanız için ne söylemek lazım? Adam diyor ki taklit etmek zorundasın diyor. Kelimeye bakın ya. Taklit etmek zorundasın diyor. Adamlar kendi kafalarına göre, özür dilerim, kendi ilimlerine göre, aldıkları ilme göre, birisi bir ilim alıyor, o kadar ilim alıyor ki bu farzdır diyor. Öteki o da ilim alıyor, aldığı ilmin neticesinde farz değildir diyor. <clears throat> Şimdi birisi farz diyor, birisi farz değil diyor. Sana soruyorlar, senin fikrin nedir? Sen de diyorsun ki ya ben duruma göre değiştirebilirim. Biraz ona geçerim, biraz ona geçerim. Ne kadar üzücü değil mi dostlar? Bakın şimdi gelelim hakaret kısmına. Çok mantıklı cevap verdi ya. Mantıklı cevabın arkasından itiraz edenlere, hakaretlere bakın.
Efendim bu konuda fetva veren alimler var. Alim dedikleri de yani sadece kendileri alim demiş, kendilerini alim diye satmış, nakli esas almayan, kendi görüşlerini İslamiyet diye anlatan
Nakli esas almayan. Bakın, kendi görüşlerini anlatan, nakli esas almayan. Bunlar profesör, doçent, doktor falan. Adam diyor ki sen kimsin diyor. Doçent olmuşsun, şöyle böyle olmuşsun. Geç onları diyor. Nakle bakacaksın, nakle. Ne nakledilmiş? Nakledileni alacaksın diyor.
Taklit edeceksin diyor. Taklit. Mukallit olacaksın diyor. Mukallit. Taklit eden olacaksın diyor. Ve bunu bağıra bağıra söylüyor ve adamlara da hakaret ediyor. Bakın.
Bozuk kimseler. Bunun adı, sanı, kimliği, etiketi ne olursa olsun. Hele piyasada zamanımızda etiketli bir sürü cahil var. Bu etiketli cahillerin söylediklerine de hiçbir zaman itibar edilmez.
Görüyor musunuz? Etiketli cahillerin söylediklerine itibar edilmez. Peki neye itibar edeceğiz? İmam-ı Azam Ebu Hanife farz demiş, ölmüş. Bunu doğru diyeceğiz. Sonra Hanbeli gelmiş, farz değil demiş. Ona da itibar edeceğiz. Ondan sonra Hanifi olarak yaşayacağız. Sonra sıra gusül abdesti almaya gelince Hanifi Hazretlerine diyeceğiz ki ya kusura bakma biz Hanbeli'ye geçiyoruz. Böyle diyeceğiz.
Alimlerden birisi tırnak içerisinde diyor ki bu konuyla ilgili olarak canım diyor vücudunuzda diyor bir yerde sargı olunca diyor onun üstünden meshetmiyor musunuz diyor, dolgu da onun gibidir diyor, üzerinden meshediverirsiniz diyor.
Hanefi mezhebine göre ağzın içi vücudun dışıdır. Diş dolgusu ve kaplaması olduğu zaman, diş dolgusu ve kaplaması olduğu zaman bunun aynı şekilde guslu olmaz. Peki
Duydunuz mu dostlar? Hanefi mezhebine göre ağzın içi vücudun dışıdır. Nasıl bir cümle ise. Ve dolgu suya temas etmediği için, altını koruduğu için guslu kabul olmaz. Aslında sorulacak soru çok da dostlar. Çok basit bir soru sorarak meseleyi anlamanıza yardımcı olayım. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri şu anda yaşıyor olsa ve dişini götürüp kaplama yaptırsa, diş ağrısından dolayı ya da kanal tedavisi yaptırsa, dolgu yaptırsa, ne yapacak İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri? Ben yanlış mı karar verdim diyecek, yoksa ben de mi Maliki'ye geçiyorum diyecek. Şöyle düşünsene. Ya İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri kendisi bunun başına gelirse ne yapacak? Diyor ki dolgu yaptıranın gusül abdesti kabul olmaz. Peki kendisi yaptırsa ne olacak? Cevap yaptıramaz. Neden? Çünkü hüküm veriyor. Diyor ki diş dolgusunun gusül abdesti kabul olmaz. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri dolgu yaptıramaz. Kaplama da yaptıramaz. Ne diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri? Kaplama yaptıranın gusül abdesti kabul olmaz. Kendisi de kaplama yaptıramaz kardeşim. Eğer siz münafık değilseniz, ilkeli bir Hanifiyseniz dolgu ve kaplama yaptıramazsınız. Bu kadar basit. Öyle sıkışınca ben Hanbeli'ye geçtim, ben Maliki'ye geçtim. Ne biçim Hanifisiniz siz ya? Ne biçim Hanifisiniz?
Derseniz ki ya ben bunu mecburum yaptırmaya kardeşim, tıp var, ilim var, dişim ağrıyor. Ne yapayım? Kaplama yaptırayım da sökeyim yaptırayım mı? İptal mi edeyim dişimi? Kanal tedavisi yaptırıp dolgu yaptıracağıma ben onu söküp implant mı taktırayım? Mecbur muyum ben bunu yapmaya? Diye soruyorsanız ayıp olur. Ayıp olur. Lütfen nakillere saygılı olalım. Nakil yapılmış. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinden gelen hüküm var. Eğer siz kaplama yaptırırsanız ya da dolgu yaptırırsanız ölene kadar cenabet kalırsınız. Onun için karar verin. Ya münafıklık yapın, zırt pırt takım değiştirin. İkinci seçenek Hanifi olarak kalın. Üçüncü seçenek Hanbeli olarak kalın. Artık ben dolgu yaptırdım, uydum Hanbeli'ye deyin, bir ömür Hanbeli gidin. Ya da işte Maliki adı neyse. Yani hükümler durmadan değiştirdikleri için bu dört mezhebin birbirleri arasındaki farklılıkları o kadar çok ki. Onun için hangisi hangisiyse siz tekrar videoyu dinlersiniz. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.